Anne, eğer bu işi alırsam ha, hayalim gerçekleşecek.
Ne hayali bu?
Anne, nasıl unutabilirsin? Sarayda bir iş diyorum yani prensesin yanında olacağım.
Aa, evet. Bunu nasıl unutabilirim? Alaaddin, saraydan bahsetmek beni geriyor oğlum. Bu konuda içimde kötü bir his var. Başka bir iş bulsan.
Anne, neden endişeleniyorsun? Her zaman bana demiyor muydun hadi git de güzel bir iş bul diye? Lütfen endişelenme anne.
Eh, tamam, endişelenmeyelim ama ya orada başına bir şey gelirse ne yapacaksın ha?
Merak etme, bir şey olmayacak.
Sus!
Anne... Anne, hayatımızı kurtarmak ve prensese daha yakın olmak için bu büyük bir şans benim için. Lütfen sarayda çalışayım anne.
Anlamıyorsun Alaaddin. Sarayda dürüstlüğe ve dine saygı yoktur oğlum. Baban dürüst ve iyi adamdı. Ama ne oldu biliyorsun. Değil mi oğlum?
Anne, eğer saraydaki işi alırsam belki bir şeyler öğrenebilirim. Babamı kim suçladı onu bulabilirim. Her şeyi öğrenebiliriz anne. Her şeyin cevabı o sarayda çünkü.
Evet efendim. Eğer onayınız olursa her şeyin cevabını orada öğrenebilir.
Tamam, eğer karar verdiysen seni asla durdurmayacağım. Sadece unutma. Bütün dualarım seninle oğlum.
Anne.
Anne, duana her zaman çok ihtiyacım var benim, biliyorsun. Yarın Bağdat'ta çok büyük bir rekabet olacak. Yarışma için herkes Bağdat'ta toplanacak. Kılıçta zeki ve hızlı olan kişi koruma olarak seçilecek.
Kılıç mı? Ama sen kullanmayı bilmezsin ki.
Ee ne olmuş anne? Yarına kadar öğreniveririm. Sen hiç merak etme.
Anne, benim kılıçlarla aram ne kadar iyi biliyorsunuz. Kılıcımla uçan bir sivrisineğin bıyığını bile kesebilirim. O kadar iyiyim. Ve at sürmede de o kadar iyiyimdir ki atın üstünde aynı bir savaşçıya benziyorum efendim. <laughs>
Cino, eğer saçmalığın bittiyse bana yardım et de gidelim hadi.
Hayır, dur dur dur. Size biraz yemek vereyim. Hiçbir şey yemediniz siz. Aa,
Ha?
Anne, anne.
Anne, anne, anne sen iyi misin? Anne dinlenmen gerekiyor.
aa, tamam, iyiyim ben.
Anne, sen merak etme, tamam mı? Biz yemek bulur yeriz. Ama sen lütfen dinlen. Yemin et üzerime.
Evet anne, benim de.
Tamam. Hadi hemen gidin siz.
Ama lütfen dinlen.
<laughs>
Hadi Cino.
Baba, görünüşe göre bugün kaybedeceksin. Hadi baba, sıra sende. Baba hadi oynasana, sıra sende.
Evet, evet, evet. Yenilgimi zafere nasıl çevireceğimi iyi biliyorum. <laughs>
Baba?
Hı?
Saçmalama. Hamleyi yanlış oynadın.
Aa, şey ben yanlış mı dedim?
Evet baba. At her zaman L şeklinde hareket eder. Neden atı kale gibi dümdüz oynadın ha? Baba, bana satranç oynamayı sen öğrettin. Yani oynamayı nasıl unuttun ki?
Hayır, olamaz. Bugüne kadar hiç satranç oynamadım ki ben. İşte şimdi köşeye sıkıştım. Prenses, eğer at L şeklinde gidiyorsa topal demektir. Onunla nasıl kazanacağım? Hindistan'dan fil satın almalıyız.
<laughs>
<laughs>
Baba, çok şakacı olmaya başladın sen.
Bana satranç öğretmek zorunda kalacaksın.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Ee, prenses, tüm hazırlıklar tamam.
Tamam. Gel baba.
Ee, nereye?
Baba unuttun mu? Cuma günü nereye gidiyoruz biz bir düşün bakayım.
Aa, <clears throat> e, e, nereye gidiyoruz?
Bu kadar şaka yeter. Cuma günü ihtiyaç sahiplerine sadaka dağıtmaya gidiyoruz. Hadi herkes bizi bekliyor baba.
İyi de buradaki en muhtaç kişi benim yahu. E, prenses, e, ben bunu sizden duymak istiyordum. E tabii şimdi hatırladım. Hadi gidelim.
Hadi.
Vallahi vallahi habibi neler oluyor? Bunları nereden getirdim böyle?
Bunları Mustafa amcamın dükkanından getirdim. C- Neyse, bunların hepsi hazırlık için. Cino, saraydaki muhafızlar da bunlardan kullanıyor. Birkaç kez onları görmüştüm, tamam mı? Ve ben de bunlardan kullanacağım. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Bir gün çok güçlü bir asker olduğumu herkese ispat edeceğim.
Ama çiçek bir günde büyümez ki. Bir günde nasıl asker olacaksın sen?
Cino, ben bir çiçek değilim. O yüzden bana inan. Bir günde muhteşem bir çiçek olacağım. Ee, şey, asker olacağım yani. Sence de olmaz mı?
Beni gerçekten delirtiyorsun. Bir gün gerçekten elimde kalacaksın, inan bana.
Cino! Sen, sen çok kötüsün. Hiç yanımda olmuyorsun benim. Lütfen git buradan hadi.
Ne dediğinin farkında mısın? Buraya şiir okumaya değil, asker olmaya geldik. Şimdi ne yapmam gerektiğini söyle bana.
Cino, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır.
E, kadın mı? İyi tamam. Ne yapacağım? Ne istersin ha?
Hadi ama. Şu haline bir bak.
Ne? Ha, ne?
Başarılı bir erkeğin arkasında bir kadın vardır. Ve annem de benim arkamda. Ha bu arada her başarılı insanın arkasında öğretmeni de vardır. Yani sen benim öğretmenim, dostum, her şeyimsin. Yalvarırım bana her şeyi öğret Cino. Korkudan bağırsam veya bir anda bilincimi kaybetsem bile beni asla durdurma.
Peki tamam, sen bilirsin.
Bu iş için her şeyi yapabilirim ben Cino, anladın mı? Çünkü bu bir kalp meselesi. Benim kalbim Prenses Ya Yasemin'le.
Vay canına, bu harika. Tamam, sen bilirsin, canını çıkartacağım. Yani seni yarışmaya hazırlayacağım.
Hadi Cino, yapalım şu işi.
Evet, hadi.
Hadi, hadi daha hızlı. Kaplumbağa bile senden daha hızlı. Hadi hızlı. Hadi koş, koş.
Hadi gel gel. Hadi çabuk çabuk.
Sakin olsana, kolumu kıracaksın.
Şuna baksanıza. Kardeşim sarayın koruması olmak için hazırlık yapıyor, görüyor musunuz?
Altın paralar üzerine yemin ederim. Bizi aç bırakarak savaşa hazırlanıyor. A- acaba Cinu bize yememiz için hangi tatlıları verdi? Aptal.
Ne olursa olsun Alaaddin'in o işi almaması gerekiyor.
Nasıl alacak ki? Bu çocuk o kadar akıllı ve güçlü değil ki.
Haklısın anne, şuna baksana be.
Ama sen yapabilirsin canım. Sen ondan çok daha güçlüsün.
Dalga mı geçiyorsun anneciğim? Ben asla birinin koruması falan olmam, kusura bakma.
Ama sarayda çalıştığını düşünsene, çok zengin olursun. Bir hayal etsene oğlum. Bütün zenginlerin parasını koruyorsun. Yani bence güzel meslek. Hem belki saraydan bir kızla da evlenirsin.
Bak, eğer saçmalamaya devam edersen seni o sarayın içinde yakarım. Beni anladın mı?
<laughs> Anladım baba. <laughs> Sen şeyden, <laughs> Fidi'den bahsediyorsun.
Çocuk gerçekten çok zeki.
Oh!
Hala fakir fakir düşünüyorsun oğlum. Düşün biraz. Prenses Yasemin'le evlendiğini düşün.
Hmm.
Anladım. E, o da iyi baba.
Güllü. Güllü. Canım. Benim yine midem bulandı. Bu işi alman gerekiyor. Ama dikkat et. Alaaddin bu işi alırsa hayatımız biter, anladın mı? O yüzden çok çalış. Annen için yap.
Hemen geri geleceğim.
Hadi.
Durun, durun, durun. Hayır, neden o kadar tatlı yersiniz anlamıyorum. Ah, ben de bayağı acıkmışım ya. Ah, bir şeyler yiyeyim en iyisi.
Değişim yaratmak isteyenler asla pes etmez. Kalk, hadi kalk. Hadi kalksana. Fazla zamanımız yok.
Cino, birazcık nefes alayım mı ne olur?
Cino değil, usta diyeceksin ve benim dediğimi yapacaksın. Anladın mı?
Oo, usta. Ha, tamam kalkacağım usta.
Hadi kalk hemen. Daha bir sürü işimiz var. Kalk çabuk.
Ha, tamam. Tamam dur. Sakin ol. Be- beni öldürtecek misin sen? Ha, ha, hem ben senin sahibinim. Şu an sana emrediyorum. E, Cino, eskrim çalışacağız, anladın mı?
Vallahi vallahi habibi bittim ben. Nasıl istersen.
Biri var. O, o yoldan gidemem.
Bu ismi duymuş olmalısın. Eskrimde her hamleye karşı atak yapmalısın ve rakibin hamlelerine göre kendini konumlandırmalısın. Ve kazanmak istiyorsan bir adım önde olmalısın.
Cino, biraz dikkat etsene.
Bu ismi duymuş olmalısın. Karşındakini düşmanın gibi düşün.
Hı. Hı.
Yeter, e, zıplamayı bırak da dövüş biraz.
Tamam, e, üzgünüm. Oh. E, Cino, Cino, yavaş ol ama biraz.
Öyle mi? E, e, bu ismi duymuş olmalısın.
Oh.
E, burada elimizde sopalar var. Orada ne yapacaksın?
Ne? Ne yapayım, en kötü ölürüm. Cino, burada bir sopayla pratik yapıyorum ama orada elimde bir kılıç olacak. Bu şekilde bir şey yapamam.
Evet, doğru, haklısın. Ee, Alaaddin, bu ismi duymuş olmalısın. Ya sana şimdi bir kılıç ve zırh alırsam o zaman pratik yaparız. Hem de güvende olursun.
Bu olabilir mi?
Evet.
Tamam, harika. Ama nereden alacağım Cino?
E, bekle. Hokus pokus, işte şimdi sana sihrimi göstereceğim. Sihrim işe yarasın ve sahibime zırh getirsin.
Oh. Ha? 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 Cino, sihrin kısmen işe yaradı.
E, sorun değil. E, tamam, e, tekrar deneyeceğim. Hokus pokus, işte şimdi sana sihrimi göstereceğim. Sihrim işe yarasın ve sahibime sağlam bir zırh getirsin.
Ha, ha. Olamaz bu. Bu bu. Bu da ne böyle? Cino! Oraya dans etmeye değil, savaşmaya gidiyorum ben. Bu ne hal?
Ee, sorun değil. E, bu benim hatam. E, şimdi ayarlayacağım. E, merak etme, tamam mı? E, merak etme. E, şimdi ayarlayacağım. E,
Cino!
İşte bu kadar. İşte şimdi asker oldun. Cengiz Han'ın kılıcı bile şu an bu zırhı delip geçemez.
Hmm. Hadi.
Hadi.
Şuna bak be. Muhteşem bir zırh. Üstümde nasıl güzel dururdu ama. Onu Alaaddin'den ne yapıp edip çalmalıyım. Canım kardeşim benim.
Bu arada baba, sanırım artık Bağdat halkı için daha fazla iş alanı oluşturmamız gerekiyor. İnsanların parasız kalmasını istemiyorum baba.
Merak etme, ayarlayacağım kızım.
Herkesin dikkatine. Bağdat tahtının gururu, majesteleri ve Bağdat'ın en güzel ve değerli prensesi Bayan Yasemin geliyor.
Çok yaşa Kral Şahnavaz! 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 Çok yaşa Kral Şahnavaz!
Kraliyet geleneğine göre ilk bağışı sen yapacaksın baba.
Ha, evet, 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 tabii, tabii, tabii.
Çok yaşa Kral Şahnavaz! Çok yaşa Kral Şahnavaz!
Neden bu kadar endişeli hissediyorum? Hala eve dönmemişler. Gidip hemen yemeklerini vereyim ben.
Bak benim köyümde kör bir ihtiyar varmış. O bile senden daha iyi nişan alıyor. Odaklan.
Ah. Ah.
Ah, ah, dikkatli olsana.
Bunu yapamazsam sarayı ve prensesi nasıl koruyacağım ben?
Merak etme, yanında ben varım. Her şeyi teker teker öğreteceğim ve sarayı koruyacaksın, anladın mı? Sadece odaklan. Allah iyi olanlara hep yardım eder. Kalk. Hadi.
Sevgili kardeşim, benim güzel yüzüm ve mis gibi tenimle o zırh bana çok yakışacak. Hem üstelik ailem planlarınızı mahvetmemi istedi.
Ben de seni bekliyordum Gülbadan. E, bu ismi duymuş olmalısın. Sen çalışmaya devam et. E, hemen dönerim.
Nereye gidiyorsun?
E, e, hemen döneceğim.
Evet Aliza. Maskeli hırsızın koruyucusuna çok yakınsın.
Efendim, sorun nedir? Neden aranıyoruz?
Ama bakın, kadınları böyle arayamazsınız.
Efendim, işe gitmek zorundayım. Lütfen izin verin.
Sus! Dediklerinize dikkat edin. Bana meydan okumanın anlamı tahta meydan okumak demektir. Susun ve dediklerimi yapın. Aksi takdirde hepinizi tutuklayacağım, anladınız mı?
O taşla birlikte adamlarımız Bağdat'ın her köşesini ve mahallesini ele geçirdi bile.
Evet haklısın, evet. Onu bulacağız. Ve istediğimizi alacağız tabii ki.
Bu tavrını beğendim. Aferin.
He.
Bir kere... Bir kere o maskeli hırsızın koruyucusunu yakaladığımda onu mahvedeceğim. Ve o sihirli lamba benim olacak. Tuzağı kurdum ve bekliyorum. Bakalım ne zaman ortaya çıkacak.
Kimseyi aramadan bırakmayın, tamam mı?
Ben burada ne yapıyorum?
Hadi. Hızlı olun. Acele edin. Hadi. Dur. Seni aramadan bir yere gidemezsin.
Aramadan mı?
Evet, öyle emredildi. Bizimle geliyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.